Avukat Emine Karataş ile hukuk alandaki yolculuğunu konuştuk. İyi seyirler.
Efendim sizlerin de bildiği üzere Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Bizler de hukukun üstüne güveniyoruz. Dolayısıyla bunun için çabalayan birçok da başarılı avukatımız var. Bugün o isimlerden birinin konuyuz. Yanımızda avukat Emine Karataş var. Merhabalar Emine Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ee, genç ve başarılı bir avukatsınız ama öncelikle sizleri biraz tanımak istiyoruz. Ardından devam edelim.
Tabii şöyle. Avukat Emine Karataş ben. Ee, öğrenimi Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladım. Ee, yaklaşık dört yıla girecek. dört yıllık, dört buçuk yıllık avukatlık yapıyorum.
Zannediyorum artık avukatlıkta uzmanlaşmak çok önem kazanıyor. Sizler de galiba burada öyle bir hizmet anlayışına sahipsiniz.
Evet, aslında şöyle, avukatlar her davaya bakabilir, e, her konuda e, fikri olabilir veya sadece belirli başlı spesifik konularda da uzmanlaşma sağlayabilir. Biz de e, şöyle, tabii mesleğin ilk yıllarında işte mesleğe yeni başladığımız için biraz avukatlığı tanımak için, biraz da neyi sevip sevmediğimizi öğrenebilmek için birçok dava çeşitliliğine giriyoruz, bakıyoruz. Zaman geçtikçe hangi alan bizim için daha keyifliyse, hangi alanda daha kolay çalışma imkanı bulabiliyorsak, yani kolaydan kastım şu şekilde, kendinizi mutlu hissederseniz o alanda çok daha güzel ve kolay çalışırsınız.
Evet.
E, mutsuz olduğunuz bir alanda da çalışmak istemezsiniz tabii ki, biz de öyle yapıyoruz.
Evet, e, yapmış olduğunuz meslek psikolojiyle doğrudan ilintili bir meslek zaten.
Kesinlikle.
Karşı tarafı da çok iyi analiz ediyor olmanız gerekiyor.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, ben ağırlıklı olarak ceza hukuku ve boşanma hukuku ile ilgileniyorum. Şimdi ceza hukukunda şöyle bir şey var. E, suçlular var. Evet, suçlu diyoruz ama o suçlular suçu işlerken hangi şartlar altında işliyor, hangi psikolojiye bağlı olarak işliyorlar? Çünkü şu an dünya genelinde işte ekonominin de kötü olmasıyla birlikte zaman zaman insanlar yanlış yollara sapabiliyorlar. İşte günü kurtarmak amacıyla hırsızlık yapabiliyorlar ki bu noktada hırsızlık suçları çok e, rövaçta şu sıralar.
Evet.
Ancak e, ne yazık ki bütün bu suçların genelinde çocuğun ya da bireyin ailesiyle olan ilişkileri, evlilik sürecini çok etkiliyor. İleriki yaşamında nasıl bir birey olacağını çok etkiliyor. Bu yüzden şöyle diyebiliriz, yani topluma kazandırılmış insanların daha böyle psikoloji olarak kendini iyi hisseden, güvenli hisseden insanlar olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle katılıyorum sizlere. Tabii bu alanda e, birçok detaylı olarak da müvekkil ağırlıyorsunuz ama zannediyorum bakmadığınız davalar da var.
Hı hı.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, şöyle özellikle bakmadığım iki dava çeşidi var. Biri kadın cinayeti. Çünkü her ne kadar suçlunun da bir hakkı var desek de benim nezdimde, belki bu konuda birçok avukattan da eleştiri alabilirim ama kadın cinayeti dosyasına bakmıyorum.
Bence hangi psikolojide olursak olalım hiçbir şekilde insan birinin hayatına son vermemeli diye düşünüyorum. Artı cinsel istismar dosyaları kesinlikle kabul etmiyorum. Özellikle çocuğun cinsel istismarı, kadının, yani şöyle günümüzde erkekler de çok fazla cinsel istismara uğruyor. Mağdurun her zaman yanındayız, her zaman dosyalarıyla ilgileniyoruz. Ücretsiz olarak da ilgilendiğimiz oluyor. Çünkü neticede biz de insanız ve kız çocukların yerine bir noktada kendimizi koyabiliyoruz, empati yapabiliyoruz. O yüzden kesinlikle bu iki dava çeşidiyle ilgilenmiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Sağ olun efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Gaziantep'te başarılı bir isimle Avukat Emine Karataş'la keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.